Merhaba arkadaşlar. Bugün size günlük hayatta kullanabileceğiniz şal stillerini göstereceğim. Bana özellikle sormuş olduğunuz işte şalınızın şurasını nasıl yapıyorsunuz, burası nasıl oluyor gibisinden tüm detayları göstereceğim. Yani bütün sorularınıza cevap bulacaksınız bu videoda. Öncelikle kızlar, şalınızın iki ucunun böyle aynı hizada olmasına önem gösterin. Şimdi öncelikle alın yapınızla alakalı bir durum olabilir. Yani diyebilirsiniz ki ben de size durduğu gibi durmuyor. Evet, herkes de bu şekilde durmayabilir. Çünkü kiminizin alnı daha kısa, kiminizin alnı daha uzun. Yani bence boneyi ne kadar geriden bağlayabiliyorsanız saç bitiminize kadar özellikle getirin. Yani saçınız görünmesin ama saç bitiminize kadar getirin. Daha sonra şalınızı yapın. Bu şekilde yani alın ne kadar uzun olursa o kadar daha iyi olur. Alnınız çok çok uzunsa birazcık kapatmanızda yarar var tabii ki. Öncelikle şalınızı normal ikiye katlayıp bu şekilde bağlıyorsunuz. Ve ben şuralardan şöyle içeriye katlıyorum. Şu şekilde. Ve çenemin altında birleştiriyorum. İğnemi de takayım. Birleştirdikten sonra yine şu kavisi yan dönerek kendi yüz şeklinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım. Buranın da fazla dik olmamasına özen gösterin. Daha sonra buradan bu şekilde tutuyorum. Buradan da bu şekilde. Böyle arkadan sıkıca bağlıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Topuzunuzu zaten daha düşük yaparsanız daha güzel şekil alacağını düşünüyorum şalınızın. Böyle bir model oldu. Bu ilk modelimiz olsun. İkinci modelimizde bir tarafı daha kısa. Yani benim sağ tarafıma geliyor. Sağ tarafı daha kısa, sol tarafı daha uzun bırakıyorsunuz. Yine bu şekilde gelerek şuradan şöyle katlıyorsunuz. Katladığınızda zaten yüzünüz otomatikman kavisleşiyor bu arada. Buradan bu şekilde iğneyle tutturuyorsunuz. Bu model daha hani çok hani dar sıkı bir model değil. Daha gevşek, yani spor, salaş bir model. Yani daha spor modellerimde kullanıyorum. Spor kıyafetler tercih ettiğimde bu modeli yapıyorum. Şimdi buradan şalı yine bu şekilde alıyorsunuz. Buradan böyle getirip buranızdan böyle çıkarıyorsunuz.
Böyle şuralardan hafif kabartalım şuralardan. Böyle bir model oldu bu da. Evet kızlar, şimdi üçüncü modelimize geçiyorum. Yine aynı şekilde buradan çenenizin altından iğneyle birlikte şalı tutturuyorsunuz katlayarak. Kısa tarafı burada yine sağ tarafınızda oluyor. Uzun tarafı yine bu şekilde oluyor. Topuzunuzu düşük tutarsanız daha sevimli olur bence. Daha sonra buradan katlayarak bu şekilde şalı alıyorsunuz. Bu Arap modeli. Genelde Araplar bu şekilde bağlıyor ya. Böyle topuzunuzun üstünden getiriyorsunuz. Ve buraya ve şu kısmına buradan iğne ile tutturuyorsunuz. Bu da böyle bir model. Siyah renk kullanmak da acaba biraz iyi etmedim mi, iyi yapmadım mı? Biraz yanlış bir renk tercihi oldu belki ama yine de gösterdiğim modelleri anlayabilirsiniz. Şöyle de yapıyorlar. Şalın şu uç kısmını böyle çenenizin altına da sokabilirsiniz. Bu şekilde. Evet kızlar, gösterdiğim şal modellerini umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve altına mutlaka hangi videoları çekelim, hangi konularda video bekliyorsunuz bizden, bununla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Mutlaka kanalımıza da abone olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.